World, give them all the finer things. Don Corleone, Corleone, man, Mr. Hear me out, try to understand me. Don Corleone.
Tutunuyorum uçurum kenarına. Unutmak için. Arkadaşlar ya ben var ya nasıl bir körüm ya. Var ya yeni arabalar gelmiş görmemişim, gözlerimden kaçmış bunların. Hepsi gözcüklerimden kaçmış. Şu gözler var ya, şu gözler. Aha bu bak bunlar. Görmemiş ya. Aha bu altımda görmüş olduğunuz Porsche'un yenisi de gelmiş. Ben onu gözümden kaçırmışım. Onu almayı unutmuşum. Sonra bir tane daha araba gelmiş. Onu da almayı unutmuşum. Hatta ondan hiç haberim bile yoktu. Geçen gün oyuna gireyim bakayım dedim. Arada böyle yokluyorum araba var mı yok mu diye. Bir baktım yeni araba. Sonra dedim ben vay efendim bunları niye almıyorum? Bu arada sahip olduğum garajları nasıl aldığımı soranlar oluyor. Arkadaşlar Maze Bank sitesinden bu garajların hepsini alabiliyorsunuz. Maze Bank'ta eğlence yeri de var, osu da var, busu da var. Hepsini alabilirsiniz. Hemen garaja girmeden önce yeni araçların yerini size göstereyim. Bakın burada bir BMW'miz var ya. Hemen bir sağında Growler diye bir araba var. Ben bu Growler'ı aha bu sanıyordum. Ya bayağı da benziyorlar bu arada görmüş olduğunuz gibi. Growler'ı ben bu sanıyordum. Meğersem altımızdaki araba bu Comet S2'ymiş. Bize Growler lazım. Bunu da almayı unutmuşuz. Bu birinci hatamız. Aha buraya da Karin Previon diye bir tane daha araba gelmiş. Bunu da almamışız. İlk olarak bu Karin Previon'dan başlayacağız arkadaşlar. Bu aracımızı modifiye edeceğiz. Arcade garajımıza girip halledelim onu. Evet, bu arcade garajımız bu arada güzel bir garajımız arkadaşlar. Böyle Recep İvedik arabamız var. Değişik go-kart arabamız var. Rampa arabamız var. Burada Dinoco'muz var. Bunların hepsinin modifiyeleri ana kanalda mevcut. Kerem Kulak kanalına giderek izleyebilirsiniz. Burada da bir Nissan Silvia ile Mitsubishi Eclipse karışımı bir araç var. Önden Eclipse'e benziyor. Arkadan Silvia'yı andırıyor. Muhtemelen Silvia'dır arkadaşlar. Nissan Silvia'yı andırdı bu bana. Aracın ne olduğunu bilenler yorumlara yine her zamanki gibi yazabilirler. Übeydullah bu konularda çok güzel gidiyor, araştırıyor. <laughs> Araba konusunda Übeydullah gibi olun. Adam gidiyor her şeyi araştırıyor. Geçen gün ETS videolar önüme ne kırıyor hayvan herif, yeni aldım lan arabayı. Neyse biz sakin olalım arkadaşlar. Geçen gün ETS videosunda Anadolu kullanıyorum. <laughs> Gelmiş orada Anadolu'nun bütün tarihçesini yazmış yorumlara. Ona da buradan selam olsun Übeydullah. In for the magic touch. Armorunu, frenlerini taktığımıza göre artık body kit modifiyesine de başlayabiliriz arkadaşlar. Evet, drift tamponu taktık araca. Arka tarafta ne var? Primary var, rear diffuser var. İkisi de aynı şey. Aracın kendi renginde olsun. Ön bloklarımızı takalım. Motor bloklarımızı hepsini halledelim. Şöyle koruyucularımızı takalım. Evet, koruyucu lazım bize. Motor koruyucu önemli abi. Motoru korumak lazım. Evet, Bermuda ölüm üçgenimiz yok mu abi? Aha var. Bermuda kaput üçgenimizi de takıyoruz. Ardından hava filtremizi de taktık arkadaşlar. V8 motor hava filtresi takıyoruz. Araba ya uçak galiba arkadaşlar ya. Lan harbi diyorum, Underground'a benzettim oyunu şu anda ya. Nissan 240 SX diyeceğim de ön farlar öyle değil. Bu baya Silvia gibi ya. Yan taraflara da etekler takıyoruz arkadaşlar böyle. Yüksek yüksek eteklere ev kurmasınlar. Uçan da kuşlara Ya. Fanlı olan hoşuma gitmiyor. Far kaplamaları desen hiç hoşuma gitmiyor. Bu hood şeylerinde, kaput şeylerinde ama janti sevmiyor ama janti yani. Kusura bakma kardeşim yani. Modifiye zevki benim ya. Değil mi ya? Boş yaptım biliyorum. İç taraf güzel oldu. Kapıların kaplamayı değiştir abi. Koltukları kırmızılı yap. Artık aynı şeyler yeter, bıktım ayol. Yani modifiyelerde de hep aynı şeyleri getirmeye başlamışlar abi. GTA yine bak güzel bir giriş yaptı. Bomba gibi düştüler, tamam mı? Sonra eski haline döndü direkt ya. Bildiğimiz eski GTA'ya döndü ya. Bu siyah çizgileri takacağım. Aracın rengini de açacağım arkadaşlar. Ondan sonra böyle mal gibi bir şey yapacağım. Mal gibi modifiye yapalım şimdi. Aracın rengini nasıl açabiliriz? Evet, mükemmel açtık. Evet, açılması gereken renk gerçekten bu. Aslında kırmızı güzel durdu. Ama bu kırmızıyı böyle direkt şabalak gibi bir kırmızı yapmak yerine biraz daha böyle koyumturak bir kırmızı yaparaktan ya da şabalak gibi bir kırmızı yapabiliriz arkadaşlar. Evet, şabalak kırmızısı, formüla kırmızısı yaptım. Sekonderisi çok güzel ya, gerçekten mükemmel. Sekonderisi de kırmızı olsun bunun. Trim color'la falan uğraşmayacağım ya. Yeter, geç bunları ya. Çöp çöp şeyler. Geç geç. Çatıya bir ufak çıkıntılık. Yanlara bir ek. Ek önemli abi, ek. Ek. Yanlara ek. Ne ekersen onu biçersin çünkü kardeşim. O yüzden biz arabanın her yerine bir şeyler ekiyoruz ki bunları daha sonra biçeceğiz arkadaşlar yolda giderken. Biliyorsunuz ki adamların hepsini biçtiğimiz için. Evet, bunların hepsi birbirinden çirkin. Bu ne böyle ya? Yani en insancılı bu duruyor. Ama biz de insancıl bir insan olmadığımız için. Masumuz nerede? Oo, fukara modifiyesi varken diğerlerine hiç düşmez bu arada arkadaşlar. Ve yan dip basık yaptık yine arabayı. Modifiyesinin dip basık oldu. Jantlara ne takalım? Buradan track street street abi, sokaktan geldik. Sokaktan doğma büyüme olduğumuz için. Lan benim masum nerede lan? Lan masuma bir şey oldu. Şunu bir çıkartayım. Oo, takamıyorum. Taktım. Lan masum gözükmüyor. Aa, masum görünmez oldu arkadaşlar. Bakın burada bir şeyleri kıpırdatabiliyor. Cık, görünmez masumumuz var artık. Yanlışlıkla da bu jantı aldığımıza göre kaderimizde bu da mı vardı deyip jantı alıyoruz. Kaderimde bu da mı vardı? Sevdiğimi başkalarıyla göreceksem eğer bu kar. Ne biçim bir şarkı lan? Beddua var şarkıda. Adam kendine beddua ediyor. Kaderimde bu da mı vardı diyor. Sevdiğimi eğer başkalarıyla göreceksem kör olsun bu gözler. Tövbe diyor. Tövbe de be. Yalnız araç alev alev. Tam bir drift aracı oldu ya. Fukara modifiyemizi yaptık. Bu arada çok da tatlı oldu ha. Kırmızı siyah detaylar efsane uyumlu. Spoiler'ını da sevdim bu arada yaptıktan sonra. Güzel, beğendim.
I like this car.
GTA diliyle arkadaşlar I like this car oldu bu. O zaman nerede kalmıştık biz modifiyemize? Bu arabaya gidip bırakalım. Ondan sonra öteki videodaysa ne yapıyoruz? Öteki videodaysa gözümüzden kaçan, şu gözden kaçan Porsche'mize gidiyoruz arkadaşlar ve o Porsche'mizi dibine kadar modifiye ediyoruz. Buradan da like denilen arkadaşa bir selam olsun. Porsche'yi benden güzel yaptığını iddia ediyordu. Geçen gün böyle muhabbetini yaptık da yani. Sen kimsin lan Porsche'ni benden güzel yapacaksın? Ha? İzliyorsan bu videoyu, bir sonraki videoyu da izleyeceksin. Göreceksin kim daha güzel yapıyor. Burada her şey karşılıklı kardeş. Sok şu arabayı garaja kardeş.
Evet, kuytu köşelerde bir Mitsubishi Xplay Please ya da Nissan Silvia, neyse. Bu videonun da burada sonuna geldik o zaman arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklı GTA videolarını görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.